Merhaba, ben Çetin. Ee, bu videoda M S S Q L veri tabanında, kütüphane veri tabanında e, şöyle tabloların olduğu kısımda tür kısmına yeni bir kayıt ekleyeceğiz S Q L koduyla. Şöyle on dokuz tane kod var. Yeni kayıt eklemek için insert into tablo adı tür, sonrasında ne ekleyeceksek ad, values, felsefe diye bir kayıt ekleyelim. Sonrasında refresh yapıp tablomuzu açtığımızda felsefe diye bir kayıt eklediğini görüyoruz. Yani şurada e, tür tablosunda ad kısımlı isme şu değeri eklemesini söylüyor S Q L kodu.